Bring up voice chat.
Üç numara nerelisin?
Diyarbakırlıyım ya hayrola.
<laughs> Oo, biz de Diyarbakırlıyız.
Başım üstüne Diyarbakır neresi?
Valla ben şu anda Diyarbakır'ın şeyindeyim, otogar tarafında. Sen?
Biraz
Sen neredesin?
Dur
Huzur evleri?
Ben de huzur evindeyim.
Lan Sıdık sen alaydasın. Alay nerede? Huzur evleri nerede?
Ne alayı lan?
Ulan senin ev alayda değil mi?
Yok.
Ulan ben sizin eve kaç defa geldim? Alayın oraya.
Kaç defa geldin?
Ya bir git. Allah aşkına Memo.
Nereye gideyim?
Memo alay nerede? Huzur evleri nerede? Birbirlerinden kaç kilometre uzakta değiller.
Watch out!
Hangi?
Onun Memo değil lan Mami.
Watch out!
Süleyman M S var mı sende?
Watch out!
Bende şu anda yok. Gel gel bun bizimkilerin yanına gidelim.
Watch out!
İşaret atsana. Bir yerden ateş ettiler sanki.
Hadi. Sıdık koş.
Ateş ediyorlar.
Sıdık koş, memleketli memleketimizi baydım.
Gel gel.
Koş koş raşla raşla raşla.
Hadi. Gel bottur ha gel gel oynamasını bilmiyorum. La bir numara.
Lan bir numara koşsana.
Süleyman adam burada. Ben adamla uğraşacağım.
Gördüm.
Sık ona.
Yedi.
Sen iyi oyna.
Tamam görüşürüz Memo.
Süleyman gel Süleyman baydı beni lan. Adam güzel oynuyor.
Ya Sıdık sen niye bayılıyorsun Sıdık?
Oğlum arkalı önlü kırdılar beni lan.
Rushlamaya gidiyorum Sıdık. Bekle, rushlayıp geliyorum direkt.
Bir kitap bile var.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be.
Sıdık dayan Sıdık. Ölme lan.
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Sıdık. Sakın. Sakın öleyim deme.
Süleyman.
Ölme dedim ben sana.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin.
Ölme. Hareket etme, hareket etme, hareket etme, hareket etme.
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Sıdık.
Oğlum kurtarsana beni.
Ulan hareket ediyorsun.
Adam yanında, adam yanında adam geldi.
Ulan baby. Yok valla sana öyle kolay ölüm yok. Sana aynı işkenceli. Molotoflu molotoflu.
Onun için de
Al bidonu. Dur.
<laughs>
Sana öyle işkenceli mişkenceli.
Süleyman adam kaçtı.
Yakarım lan.
Yakarsın lan ortalığı.
Yan lan şimdi. Hı?
İt oğlu it.
Hayvan. Sen kimi yakıyorsun? Mal. Yem.
Evet Süleyman, seni izliyorum.
Sıdık bak. Ben bunu atacağım, izle. Sen durmuyordun yerinde.
Oğlum P U B G bizi ayıracaktı lan, ne yapalım? Kader böyleymiş.
Bak buradakilerini de baymıştım ha. Ad
Oo, oradakilerini de mi yedin?
He, buradakilerini vurup böyle geldim. O yüzden dedim Sıdık dur dur rahat dur.